Hello Enver'in Yan. How are you? I'm fine, thank you.
Oh my god.
Şimdi <laughs> sağ üstte okey.
Amına koyayım değilsin.
Oyun içinde sağ üstte ne var? Bence bir şey yok. Okey. Ha, merhaba arkadaşlar. Benim inşallah video çekmeye çalışıyorum. Yani gelişmeye çalışıyorum. İlk videom olacak bu. Merhaba videom, tanışma videom olsun. Benim adım Atakan. Yani tanışalım ama nickim Kachika. Yok ulan Atakan demiyorum, Kachika diyeyim direkt. Benim adım Kachika.
Bak Atakan da işte amına koyayım. Adını bilmeyecekler oğlum sen kimsin?
Sonra söylerim, gizemliyim.
Ne ajanı mısın sen amına koyayım?
<laughs> Gizemliyim. Yani nickim Kachika olacak yani. Kendi götümden uydururum bir nick. Götümden de değil. Bir yerden uydururum bir nick yani. Yani bugün size bir sus be.
Oğlum çok saçma yani.
Bir sus. Bugün sizlerle lan bir sus. Hala bak diyor ya. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız.
Kanka ben Valorant'a sabah
Bu benim şu The Walker yazan Daimi Prem, adı Hüseyin, soyadı orospu çocuğu.
ya
<laughs> Soyadı orospu olan bir insandır kendisi. Çok yakın arkadaşlarımdan, en yakın arkadaşlarımdan biri. Bir de bir kişi daha var, adı Saliha. Yani size zaten videonun sonunda veya başında böyle kesit kesit en baştaki benim çabalarımı, sıkıntılarımı falan koyacağım videoya. Anlaşırsınız yani, biraz azıcık sesi geliyor arada bir. Bir konuşabiliyor. Şu an bozuk herhalde kendi videosu. Videosu ne be? Mikrofonu. Bu portakallı ördek hanım da şöyle yapayım. Saliha'nın manitası sanırım. Daha belli değil. Flörtü. Hilal Hanım. Hilal Hanım ses verin.
Ha.
Ah mı? Ses versene.
Ya verdim ya.
Daha ah deyince ses vermek mi oluyor biraz?
ya verdim ya.
Merhaba da bir konuş. Ben de ses verdim.
Heh, manitam geldi işte.
Ha, geri geldi.
Ha, karısı, kocası geldi, durun.
<laughs> Ama geldi.
Saliha Hanım lütfen sesiniz çıkıyor olsun. Her an atabilirim. <laughs> Anda atarım. Bir de bu video özel inşallah sponsor olurlar. Yine çıktı gerizekalı.
<laughs> Gene gitti.
İnşallah Hotline bana sponsor olur diye. Yanımda bir hotline var. Dur. Yanımda hotline. Ben embesilim sanırım. Kameraya bir şey göstermiyorum. Hotline var. Bunu içeceğim. Enerji. Enerjim güne. Bunun sponsoru şeyi var mı? Sus sus. İstediğin enerji olsun. İstediğin enerji olsun.
Ben hemen bir düştü istiyorum ama.
Ay, ben kamera göstermeyi bilmiyorum. İstediğin enerji olsun. Sloganımız budur.
Hotline inşallah bana sponsor olur. Her gün devamlı olarak severek içiyorum. Çok para veriyorum ama buna lütfen bedava verin. Param yok. Fakirim. Bunu altyazı geçmek istedim. Yani bugün oyun oynayacağız. Dedim. Ne kadar salaksın. Neyse arkadaşlar, bir arkadaşımız eksik, mikrofonu yokmuş. Biraz fakir demeyeyim aslında. Fakirimsi bir şey. Fakir değil, mal. Mikrofon almıyor. O yüzden bugün yanımızda Hüseyin, Daimi Prem, Hüseyin ve gelemeyen arkadaşımızın manitası adı altında bir Hilal Hanım'da bir Hilal adında biri var yanımızda bugün. <gasps> Allah belanı versin, kız Reyna oynayacaktı.
<laughs>
Ben
Umarım Reyna götüne girer Hüseyin.
<laughs> Reyna'sının götü.
Ya.
O ister zaten onu salak.
Ya.
Ben de Reyna'ya girsem keşke.
O biraz zor gerizekalı. Reyna sana girebilir ama sen <laughs> Reyna'ya giremezsin. Oynayıverin gari. Gardı gari. Çıkıdıkı çıkıdım. Çıkıdıkı şıkıdım gari. Gardı gari. Kanka şu telefonu Allah rızası için bırak. Allah rızası için.
Kanka dur, turbo yapıyorum ya.
Tanrı senin yardımcın olsun. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğimime güvenmeyin. Ben videoyu hani ben şey şunu baştan söyleyeyim. Ben Valorant oyuncu, Valorant YouTuber'ı değilim. Riot YouTuber'ı değilim. Ama YouTube ve Valorant ve LoL çok oynuyorum. Yani onun videosu çok gelir büyük ihtimalle. LoL videosu da gelir. Yani Riot'a çalışmıyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Riot'a çalışmıyorum. Riot'la ilgili videolara değil de daha çok sus lan.
Yolda çalışıyoruz onunla.
<laughs> Daha çok yani kendim oynayacağım. Yani oynadığım oyunları videosunu çekeceğim. Yakın zamanda The Forest'ı bitirdik Hüseyin'le. Yani 3 aydır oynuyoruz aslında. Ne 3 ayı, daha fazla. Dün bitirdik.
2 hafta olmuştur amına.
Dün bitirdik. Yani bitişi kanka daha uzundur bu arada. Yani bitirimi dün yaptık. Onu bir daha oynamayı düşünüyorum ben. Tekrar videosunu çekmek için ama. Benim elimde bir iki tane daha oyun, iki tane daha oyun var. Bir tanesini hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Bir tanesini oynadım, bitirdim ama onu bir daha oynamayı düşünüyorum.
Video için. Ama o yani ikisi de tek başına oynanan oyunlar. Biraz yükseldikten sonra, biraz geliştikten sonra onları oynamayı planlıyorum. Yani emin olun cepte iki tane daha oyun var. Yani çoğu, yani ben şu anda camiada olan, YouTube camiasında olan veya yayın camiasında olan hiç kimsenin bu oyunları oynadığını görmedim. Çünkü çok oynanan bir oyunlar değil. O yüzden ama beni severseniz, inşallah seversiniz. Benim videolarımla eğlenirseniz eminim ki oyunlar ne kadar boktan olsa dahi bence eğleneceğinizi düşünüyorum.
Oğlum, bunların savaşma azmini kırmamız ne kadar zor.
Ben çünkü eğlenceli bir insanım. Düşüncem bu yönde. Kanka ben çok konuştum. Biraz da siz konuşun amına. Değil mi yani? Ben arada bir o adam vururken sağdan soldan kendime bakacağım.
Ne?
Haberiniz olsun. Uf kanka burada hareket ediyor ama solda da hareket ediyor. Şu an sol ekranda hareket ediyor. Çok eğimim bozulacakmış gibi hissediyorum. Aa dur ben şeye bakayım. Kendimi küçültmem lazım bu arada kanka. Clove gözükmüyor şu anda. Arkadaşlar bir de karşıda Raze'in yanında Clove var, haberiniz olsun. Bu bilgiyi vermiş olayım.
Kanka A giriyorlar da. A mı lan burası? B'ymiş ama.
Zor ses ekleyeceğim. Kesinlikle zor böyle pırrt diye.
Oo yalana bak. <laughs>
Ben niye bu salağı izliyorum ya? Kanka sen neredesin ha?
Bir düşman kaldı.
Solda.
Kanka bunun şerifini almış.
Aa! Oo Şerif'in.
Kalp atışları hızlandı.
Kanka o Şerif'i bana atsana ya. Ben de benimkini sana geri atayım.
<laughs> Ya.
Çünkü şeyi var. Uğurluğu da var.
Ben senin şerifini sandım lan. Rengini değiştirdin sandım.
Ha? Bende bu gümüş rengi yok. Bakır rengi de açık bende ama takmıyorum asla. Takmam, bana ne.
Bakır daha iyi oğlum.
Altın daha iyi. Gerizekalı nesi bakır. Ay burada. Vuramıyorum. Ah!
Acıdı mı? Ortada düşman var.
Ben ne bok kanka bir şey 186 vurmuşum.
Gel gel gel. Hayır ya. Koş koş.
Kanka adama yardım edin. Kanka nereye gidiyorsun? Kanka nereye gidiyorsun? Adamlar burada oğlum.
A'da ses vardı oğlum, dur.
Ne A'da ses var? Adamlar burada, adama tecavüz ediyorlar, sen A'da ses vardı diyorsun. İkisi orada kanka, ikisi de orada, ikisi de orada, vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ananı ama.
Spike ortada düştü.
Kanka da vur sonra Y'ye bas. Y'ye bas. Benim sık... Ya amına kodum.
<laughs> Kanka bu vallahi daha güzel ya.
Ya sen şimdi emin ol gidip şimdi onun şeyi alacağım, açacağım onu.
Daha iyi gözüküyor oğlum bu şey.
Kız Hilal sen niye konuşmuyorsun?
Ben oynadım. Siz oynamıştım.
Aa.
Bizsiz oyuna giriyor.
Terbiyesiz.
Sıçarım ben bunun bacağına. Ay. Yine böğürdüm.
Hadi kur bunlar.
Ya.
Onun avradını sikeyim.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Kanka Jet'e git, Jet'e. Jet'i öldür. Jet'te senin istediğin skin var.
Jet. <laughs> Dur bloklayayım da ölsün amına koyayım. <laughs>
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Ananı sikeyim. Dibime girmiş orospu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah senin belanızı versin.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ulan Ulu Pençe'yi bıraktı amına koyayım. Jet. Bebeğim Ulu Pençe senin mi? Oo.
Oh mu? Ay.
Oh oğlum.
A'da olma ihtimalleri %1000 amına koyayım. Gelin lan A'ya.
Direkt tecavüz etmiş abi.
Ben sakatım arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben sakatım.
Spike A'da düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo çok kötüyüm amına koyayım.
A'da düşman var.
Aa.
Biliyoruz kanka. <laughs> Söylemene gerek yok.
Ben burayı bir türlü vuramıyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Jet çok iyisin ya.
Baksana
Uf. Of.
Senin için yavrum.
Ya. Yerim seni. Ya.
Kanka Cypher'ın nick'e baksana amına koyayım.
Eridim. Of.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Göt contası. Kanka bu sen değil misin bu?
Kanka benim işte yan hesap nick amına koyayım.
<laughs> Kanka bizden gizli girdi hesap.
Al bakayım. <laughs> Jet gel değişecek mi?
Ay kim gitti?
Oo.
Jet gel değişecek mi Jet? Jet.
Spike yerleştirildi.
Jet onu nasıl vuramadın?
Aa, lan.
Alalalala. Pardon aşkım.
Lalalala.
Helal.
Kanka ne boktan git.
Buraya ne oynuyor he?
O benim kocam oğlum. Tabii ki oynar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ananı sikeyim. Oğlum sen nereye bakıyorsun Hilal?
Benim kocam.
<laughs>
Ay altıma sıçtım valla.
Güle güle.
Allah'ım kızın vuruşlara bak.
Erkek gibi tabii amına koyayım. Böyle yapacağız aslında.
Efendik?
Reis beni vuruyor da Hilal'i vuramıyor ya amına
Ne dedin?
Erkek gibi olacağız yani.
Ne dedi lan bu?
Amına koyayım ya.
Kanka ne dedi bu?
Cypher, nerede olduklarını söyle.
Maymun kimde?
Gerisini
koyayım. Yakındalar.
Ama hiç çıkmıyorlar kanka. Olmaz ki böyle.
Evet ya.
Ama orospu çocuğu her el A yapıyor amına.
B var, B, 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 lan B, B, B.
Değil mi?
Uçun lan uçun. Bak, bak ilk hilalim geliyor ya. Görüyor musun götürdüm.
Makat.
Ya dur ilk ben öleceğim zaten amına koyayım ya.
Cihan. <laughs>
Can demem peki kanka.
Gerçi nasıl böyle bu arada ya?
Can ne alaka?
Ananı avradını.
Oğlum.
Arkadaki arkasındaki adamı vuramadım. Woohoo! Silah yok mu? Silah verin bana. Iy maymunu aldım. Hayvanlaştın.
Oo.
Ortada düşman var.
Kanka bundan sonra ulu pençe alıyorum.
Sen oyuncusun kanka amına koyayım ha. Sana söyleyeyim.
Kim?
Sen.
Biliyorum. Ben De genelde destek veriyorum.
Ay amına koyayım.
Oh my god, Reyna vuruldu kanka. Koşun.
O benim kocam, ölmez o.
Plant alıyoruz.
Spike yerleştirildi.
Ve kocam diyorum, kızmıyorsun değil mi?
Ha?
Kocam diyorum, ayıp olmuyor değil mi?
<laughs> Kayıp diyorsun zaten amına koyayım şimdi soru.
Bir düşman kaldı.
Ya elimin ay.
Ya kanka Fate.
<laughs>
Ya Jet silsen oyunu ya.
Jet!
Elinize sağlık kanka.
Ya.
Aa!
Hadi gidelim.
Jet anana avradını sikiyor orospu çocuğu.
Arkadaş ekle. Kanka arkadaş ekledim, gerizekalı niye küfür ediyor? Amcık! Salak!
Kanka yapacak bir şey yok.
Ya olmaz mı?
Hayır oğlum çağırmayacaksın zaten gruba ya.
Ya, <laughs> ya kabul etti.
Hayır kanka gruba çağırmayacaksın. Yani arkadaşlık ekle sikimde değil de gruba çağırmayacaksın bana.
Ya oyun dondu. Ha donmadı tak. Geldi. Kanka gruba katılmak istiyor. Neden?
Ya Rami yesin amına koyayım.
Ya kanka.
En son eklediğinde şey olmamış mıydı? Sövüp gitmemiş miydi o?
Bak Şerif'in şeyini alıyorum. Bak ha. Kanka şeyini aldım. Gümüşünü. Hadi. Hadi lütfen.
Kanka sikimde değil. O geldiği gibi ben çıkıyorum kanka. Sanki orospu işte.
Kanka satmadım adamı. Sonra dedim gerizekalı. Ama kaç yıl sonra kanka. Sen de küsersek anca. <laughs>
Kanka silsen onu arkadaşlıktan.
Niye?
İyi canım istiyorum.
Kanka manitam olsan okey de yok hayır.
<laughs> Kanka çıkıyorum ben o zaman.
<laughs> Hayır.
Sikerim.
Kanka beni böyle tehdit edemezsin.
Çıkıyorum kanka.
Hayır. Hayır kanka.
Daha siktim sen olamazsın ya.
Tamam çıkardım. Bekle bir saniye. Hatta engelleyeyim mi? Ha, nerede lan bu? Lan! Ha tamam başa geçmiş pardon.
Yani
Lan! Oğlum saatlik çalışmıyor. Ha tamam. Engelledim kanka. Direkt engelledim bak, engeli tıkladım. Dur ekran ışığı sönmüş.
ekran görüntüsü at.
Kanka videoda izlersin zaten, ne ekran görüntüsü. Videoyu size hashtag altı sizin...
Jet'in üstüne sağ tıklayıp ekran görüntüsü at kanka.
Kanka videoda izlersin işte. Ekran görüntüsüyle uğraşamam kanka.
Yok kanka ben bekliyorum.
Ekran görüntüsü atamam ki. Discord kapalı ya. Hayır kanka tuvaletim de geldiği için kapanış yapmam lazım.
Evet arkadaşlar bugün kanka ilk video özel bir konfeti patlatayım mı?
Kanka ben patlatacağım.
Tam da konfetim vardı. Ama nasıl patlatılıyor hiç bilmiyorum.
Ciddi mi konfetim var? Yoksa
Ha, şu an elimde konfeti var amına.
konfetinin şeyleri beyaz mı?
Kanka bilmiyorum.
Katı mı sıvı mı?
<laughs>
Onu söyle bana.
Kanka siyah renkte beyaz yazılı bir konfeti.
Siyah renkte beyaz yazılı.
Çeviriyorum şu an patlayacak.
Ha cidden konfeti, sen şaka yapmıyorsun.
Yok oğlum, cidden var, şaka yapmıyorum.
Ama kanka nasıl göstereceğiz videoya?
Ney?
Nasıl göstereceğiz videoya?
Nasıl açılıyor hiç bilmiyorum kanka. Daha açılışını bilmiyorum.
Kanka patlatmayı ben biliyorum da sana patlatırsan nasıl göstereceğiz video diyorum, onu diyorum. Kanka seni arıyorum o zaman görüntülü. Kapanışı konfetiyle yapmam ne kadar mantıklı.
<laughs> Aç.
Kanka hayır hayır. LOL videosunu açılışta konfeti patlatırız.
Kanka şu an şeyini söktüm bunun.
Kanka niye söktüm?
Jelatini.
Bekle bekle. Şey reklamını sök, reklamını. Şeyi sök şeyi.
Ben reklamını söktüm zaten.
Kanka sorun yok, blue'larım.
Şey kaldı sadece. Oğlum buna şey geçirmiş.
Biliyorum kanka ben ben reklamını sök diyorum ama ben bir videonun başında hotline reklamı yaptım ama.
<laughs> Oğlum şey gibi lan.
Telif yemem değil mi? Neyse çok da sikimde değil. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İlk videom. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Yani devamını paylaşacağım. Yani devam edeceğim inşallah yani. Hayallerimden biri. Bir de yani hayallerim ünlü olmak. Direkt öyle söyleyeyim. İnsanlara kendimi tanıtmak, insanlara kendimi sevdirmek hayallerimden biri. Biraz internetim sıkıntılı. Yani yayın hatta açmak istiyorum aslında. Twitch'te veya Kick'te. Ona haber ederim yayın açarsam, internetimi güzel bir internete geçebilirsem, güzel bir eve geçebilirsem o yayın açmak istiyorum. Yani sizinle canlı görüşmek istiyorum. Ay ne kadar heyecanlı, ne kadar boş konuşuyorum. İşte böyle yani yayın da açacağım. Yayın olacak. Yakın zamanda söyleyeyim yani, size öyle söyleyeyim. Yayında da beraber görüşürüz. Canlı canlı sohbet ederiz. Canlı görüşürüz. O zaman video buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir beni. İnşallah böyle yolumuza devam ederiz. Bay bay.